Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Samet. Bugün FIFA 2021'de Galatasaray kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi en son maçta kazanmıştık. Evet, şurada haberde de göründüğü gibi Trabzon maçı mıydı? Herhalde öyle bir maçtık. Kazanmıştık ve 5'te 5 yapmıştık. Gördüğünüz gibi şimdi bu yıl Avrupa olmadığı için daha oyuncu almayacağız. Ama önümüzdeki yıl kadromuzu baştan aşağı bir değiştireceğiz. Şimdi bu bölümde iki tane maç oynayacağız. Bakalım hangi maçları oynayacağız. Evet, Başakşehir maçı varmış. Şu antrenmanda simüle edelim. Bir daha antrenman yok herhalde, değil mi? Evet. Ofise de iki tane mesaj geldi. Şimdi ama eğer oyuncu giderse belki birilerini alabiliriz. Milli takım diyor. Yetenek avcısı diyor abi. Buna nasıl bakıyorduk? Yok, hayır. Neyse, aman önemli değil. Şimdi evet, kadromuz bu şekilde ama bir kadromuzu düzenleyelim. Bu maç Oğulcan'la başlamayı düşünüyorum ya da Emre Kılınç'la mı başlasak? Bence şöyle bir bakayım. Bu maç bir Oğulcan'la başlayalım. Emre Kılınç yedekte dursun arkadaşlar. Sonra Emre Akbaba'yı bir yedeklere alalım. Evet, şu an böyle iyi kalabilir kadromuz. Evet, değişiklikleri kaydedelim ve Başakşehir maçına artık yavaştan geçelim. Onlar da 4-4-2 oynuyorlar. Şu Crivelli'yi de alsaydık çok iyi olacaktı. Özelleştirden hemen şu ayarlarımızı bir yapalım. Oyun ayarları. Hızlı oyuncu değişikliği. Tamam, iyi. Saat 7. Hava durumu biraz puslu yap yok. Puslu yapmayalım. Onu bulutlu yapacağız. Evet. O zaman Başakşehir maçı başlasın. Ve bu zorlu mücadele birazdan başlayacak. Bakalım Başakşehir mi kazanacak yoksa Galatasaray mı? Bu zorlu mücadelenin sonucunu birazdan göreceğiz. Galatasaray çok önemli oyuncular aldı ama çok önemli oyuncularıyla da yollarını ayırdı bildiğiniz gibi. Ve Başakşehir'in evinde oynanıyor maç. Evet, buraları geçelim. Tamam, kolumuzda da sorun yok. Ve maç birazdan başlayacak. Crivelli. Evet, Başakşehir pasla başladı. Şimdi Kerim Frei. Frei gidiyor topla birlikte Crivelli.
Kerim Frei. Kerim Frei Luyindama bırakmadı. Şimdi İrfan Can Kahveci. Verdi Saracchi. Saracchi verdi Henry Onyekuru. Onyekuru topla birlikte çok hızlı. Henry Onyekuru rakibini karşısına aldı, geçti. Onyekuru çekti. Vurdu. Epureanu'dan döndü top. Gene Onyekuru'yla çok etkili geldiğimiz bir andı. İşte orada Onyekuru'nun hızı çok önemli. Azubuike. Orada marka yapıştı ama alamadı. Deniz Türüç, Crivelli, Christian Luyindama, İrfan Can Kahveci. Şimdi verdi Henry Onyekuru. Onyekuru'dan koşu var. Onyekuru içeri girdi ama Kaysara'yı geçemedi. Orada çalım atamadık. Azubuike, İrfan Can Kahveci. Verdi şimdi Belhanda çekti. Ama kaptırdı Şikirtel'e. Onyekuru kapman lazım. Mert uzaklaştırmaya çalıştı. Orada İrfan Can. Diego Costa. Oğulcan Çağlayan vurdu savunma. Costa vurdu, gene savunma araya girdi. Galatasaray çok istekli başladı. İrfan Can. Şimdi verdi Belhanda. Belhanda verdi Hulk. Hulk'a vurdurmadı Hasan Ali. Başakşehir kendi sahasından çıkamadı daha. Şimdi Hasan Ali kaldırıp verdi Crivelli. O da verdi ama orada Luyindama araya girdi. Luyindama bir daha müdahale yaptı. Bir daha müdahale yaptı. Oğulcan verdi şimdi Hulk. Hulk gole gidiyor. Hulk vurdu 1-0. 15. dakikada Galatasaray Başakşehir karşısında Hulk'un attığı golle öne geçiyor. Hulk attı, öne geçiyoruz. Bu baskı zaten bir yerde sonuç verecekti ve sonunda bu golü bulduk. İşte Hulk Mert'e böyle mağlup ediyor ve Galatasaray'ı 1-0 öne geçiriyor. Erken gol bulmamız çok önemliydi. Azubuike, Crivelli. Bu aralar Galatasaray genç bir oyuncuyla ilgileniyor. Adı neydi? Muhammed diye bir forvet. Bir ona da bakalım arkadaşlar maçtan sonra. Olmadı alırız, kiraya veririz. Hayır, vurdurmamak lazım. Out. Kerim Frei out'a gönderdi topu. Şimdi Fernando Muslera ile başladık. İrfan Can Kahveci. Christian Luyindama. Luyindama nereye verdi? Azubuike'ye. Bir havadan pas. Kerim Frei açtı ortayı. Muslera'dan çok kritik bir müdahale. Saracchi, onun da pası etkili değil. Deniz, Kaysara. Şimdi Azubuike vurdu, Muslera çok güzel kurtardı. Şimdi Muslera verdi. O da pasını atamadı. Deniz Türüç, Crivelli. Crivelli verdi. Armstrong, Kerim Frei, Muslera. Muslera çok kritik bir kurtarış daha yapıyor. Hatasını telafi ediyor. Başakşehir bu ara baskıyı kurdu. Şimdi Kerim Frei.
Oğlum ne yapıyor lan bu? Tutla tutun da şunu. Bir vuruş Luyindama. Luyindama izin vermedi şutun kaleyi bulmasına. Şimdi Henry Onyekuru bakalım alabilecek mi? Onyekuru ama taç. Orada istediği gibi kontrol yapamadı. Kerim Frei, Hasan Ali, Epureanu. Şimdi verdi Kerim Frei. Hasan Ali Kaldırım. Crivelli. Orada almanız lazım artık o topu. Deniz'den bir vuruş. Çok çok kötü bir vuruş. Top üstten dışarı gidiyor. Artık düzgünce çıkmamız lazım. İrfan Can verdi Omar. Omar verdi Hulk. Hulk'un pası Oğulcan Çağlayan'a. Oğulcan Epureanu'yu geçemedi. Şimdi Mahmut Tekdemir. Mahmut'tan bir uzun top. Çok güzel bir uzun top Deniz Türüç'e. Orada sakın müdahale yapmak lazım. Omar. O nasıl bir müdahale? Harika bir müdahale yaptı Omar. Gerçekten maç çok heyecanlı gidiyor şu an. Orada almamız lazım. Hulk alamadı. Kaysara, Azubuike. Şikirtel'den bir vuruş Muslera. Çatala giden topu çıkarıyor Fernando Muslera. Şimdi Deniz Türüç. Açtı ortayı. Bir vuruş Epureanu'dan Muslera. Şimdi Luyindama. Luyindama verdi Henry Onyekuru. Onyekuru'dan nereye? Taca. Abi sen o pası nasıl attın o kadar hızlı ya? Şu pasları bir ayarlayamıyorum. Hasan Ali. Mahmut verdi pasını Crivelli. Hasan Ali Kaldırım. Hadi oğlum. Hasan Ali şimdi açacak mı ortasını? Açtı ama top Muslera'da. Sakin olun arkadaşlarına diyor. Şimdi İrfan Can Kahveci. Verdi Henry Onyekuru'ya, gene geçmedi. O paslarımız bir türlü geçmiyor. Crivelli. Ama Marcao. Şimdi Saracchi verdi Henry Onyekuru. Onyekuru alır ve gider o topu. Henry Onyekuru. Onyekuru. Attı çalımı. Onyekuru vurdu. Kaysara'ya çarptı top. O top bir türlü kaleyi bulmadı. Şimdi kim kullanıyor? Hulk. Abi şuraya doğru bir orta açarsan Hulk. Hulk'tan orta. Marcao vurdu. Kaysara çizgiden çıkardı. Hadi beyler artık biraz da biz bastıralım. Belhanda. Marcao. Şimdi Henry Onyekuru. İçeri çevirdi. Oğulcan'dan önce savunma. Mert uzaklaştırdı. Topu taca gönderdi. Ama biz de geldi mi çok etkili geliyoruz. Şimdi Omar. Verdi Hulk. Hulk verdi Omar. Açtı ortayı. Henry Onyekuru'dan önce savunma. İrfan Can şimdi. İrfan Can verdi Costa. Costa vurdu. Mert çıkardı. Diego Costa ile çok etkili geldik. Şimdi Henry Onyekuru açtı ortayı. Diego Costa'dan önce savunma.
Şimdi Onyekuru verdi Marcao. Marcao verdi Luyindama. Luyindama verdi pasını Oğulcan, çalımını atamadı orada. Çalımını atsa Mert'le karşı karşıya kalacak. Azubuike verdi şimdi Kaysara. O ikiyi bulmamız gerekiyordu. Kaysara'dan müthiş bir depar şimdi içeri doğru sokuldu. Ama Luyindama ayak koydu ve Kaysara'yı bozdu. Şimdi Muslera. Belhanda hatalı bir pas. Kerim Frei. Mahmut Tekdemir ve ilk yarı sonucu Galatasaray 1, Medipol Başakşehir 0. İkinci yarı değişiklik yapmamız bence şart. Belhanda yerine Emre Kılınç'ı alabiliriz. Şöyle abi. Tamam, biraz böyle oynayalım. Sonra oraya bir orta saha alırız. Ve oradan da bir şeyler yaparız yani. Emre Kılınç'ı kanada atarız. Oğulcan verdi pasını Hulk. Hulk forvete geçti tekrar. Diego Costa verdi Henry Onyekuru'ya, geçmedi. Ulan en kritik paslarımız geçmiyor. Şimdi Armstrong verdi Kerim Frei. Kerim Frei ama Omar orayı kapattı. Bir orta geldi. Deniz. Top ağlarımızda. Daha ikinci yarının başında golü yedik. Dakika 49 ve Deniz Türüç topu ağlarımıza gönderdi. Herhalde bu sene bu yediğimiz ilk gol mü oldu? Neyse abi, hayırlısı. Şimdi Hulk verdi Oğulcan Çağlayan. Oğulcan attı çalımı. Hasan Ali kartını aldı. Çalımını atamadı. Aman beyler, ikiyi de yemeyelim. Biz bir tane daha atarız, o sorun olmaz. Helal lan. Şimdi Luyindama verdi Oğulcan Çağlayan. O da verdi Henry Onyekuru şimdi. Onyekuru topu alıp gidebilecek mi? Henry Onyekuru tabii ki gider. Onyekuru'dan müthiş bir koşu. Attı çalımı. Ceza sahasına girdi. Henry Onyekuru, Şikirtel. Abi şu bir bırakın da adam bir vursun ya. Crivelli. Crivelli orada pasını attı ama Emre Kılınç şimdi. Emre topla birlikte çok hızlı. Verdi pasını Diego Costa. Costa çekti, vurdu, savunma araya girdi. Epureanu Mert. Şikirtel orada çok fazla oyuncuyla baskı yaptık ama çıkarttılar topu. Marcao. Şimdi attı pasını Henry Onyekuru. Onyekuru çekti. Açtı ortayı, Hulk'a gelmedi. Zaten gelse büyük ihtimal offside'tı. Mahmut Tekdemir. Mahmut'tan bir pas. Kaysara. O da verdi. Armstrong. Deniz Türüç. Deniz. Abi almanız lazım.
Orada İrfan Can geldi ve bozdu Deniz'i. Şimdi taç. Kerim Frei çıktı Başakşehir'de. Çatlı oyunda. Kaysara. Armstrong açtı ortayı, uzaklaştır Saracchi. Reis taca gönderme ha. Diego Costa indirdi. Orada Azubuike'de kaldı top. Deniz. Deniz verdi Kaysara. Kaysara şimdi içeri girdi. Açtı ortayı Saracchi. Alın beyler. Şimdi Oğulcan. Attı pasını Emre Kılınç. Emre Kılınç. Henry Onyekuru'ya mükemmel bir ara pası. Onyekuru rakiplerini geçti. Onyekuru vurdu. Mert çıkardı. Mert bunu nasıl çıkardı inanamıyorum. Abi Onyekuru'yu iyi ki almışız. Mükemmel hızlı. Emre'yi kanada atacağım. Oraya bir Arda Turan hamlesi yapacağız. Bir de şu genç defansı bir oynatmak istiyorum. Şimdi oyuncu değişikliği geldi. Arda Turan oyunda Galatasaray'da. Hulk açtı ortayı. Marcao mu vurdu? Defans mı vurdu? Hoca korner mi? Nasıl vurdun lan Marcao o kafayı? Şimdi Mert kullanacak kale vuruşunu. Mert verdi Kaysara. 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 O nasıl geçti lan ikisini de? Oğlum mal mısınız siz? Azubuike'den Azubuike topu ölüme yolladı. Şimdi Fernando Muslera verdi Omar. Omar'ın pası Arda. Arda verdi Emre Kılınç. Emre. Bakalım o kanatta nasıl etkili. Emre de çok hızlı. Emre topu içeri çevirdi. Hulk'tan önce savunma araya girdi Şikirtel. Çok çok kritik bir müdahale yaptılar orada. Şu hadi bak bir gol daha atak, genç oyuncu alacağım oyuna. Saracchi pası geçmedi. Crivelli. Önümüzdeki yıl Avrupa'ya gideceğimiz için çok iyi bir kadro kuracağız arkadaşlar. Daha doğrusu çok iyi ve genç kadro kuracağız. Hulk verdi şimdi Emre Kılınç. Emre topla birlikte çok hızlı. Attı çalımı. Emre verdi. Hulk. Hulk çekti. Vurdu üstten dışarıda. Hulk'la çok çok etkili geldik gene ama bir türlü o istediğimiz golü bulamıyoruz. Mert Günok verdi Kaysara. Orada Costa, aslında Costa'yı mı çıkarsak diyeceğim de bence bu maç Costa'ya net ihtiyacımız var. Marcao'dan çok güzel bir müdahale. Luyindama, İrfan Can, Arda Turan, Hulk bıraktı şimdi Emre Kılınç'a. Emre attı çalımı, Emre Kılınç topu çekti, verdi Omar'a. Omar açtı ortayı. Diego Costa, oğlum o top nasıl uçtu lan öyle? Costa gol oldu, top olmadı. Kaysara uzaklaştırdı. Aman aman Marcao o sende, tamam.
Muslera, Marcao, İrfan Can, Henry Onyekuru. Onyekuru'dan Diego Costa'ya ama alamadı Costa. Son 15 dakika bu arada. Kaysara Arda kaptı. Verdi Costa'ya. Costa vurdu. Mert ve 90'dan çıktı top. İnanılmaz. Hadi Emre Akbaba girsin. Costa vurdu. Mert bunu nasıl çıkardı? Gerçekten inanamıyorum. Top 90'dan kornere çıktı. Şimdi Henry Onyekuru açtı ortayı. Luyindama'dan önce savunma. Hulk vurdu. Savunmaya çarpan top kornere gidiyor. Korner hoca. Şimdi bir ortada Onyekuru açtı. Marcao. Korner mi? Ne oldu? Abi Marcao biraz güzel vur şu kafaları ya. Şimdi Mert. Bu da anca aynı yere atıp duruyor. Kaysara. Önünü kapattık. Güzel. Şikirtel. Orada Mahmut. Hadi Emre. Şu maçı kurtar. Azubuke Dembaba alamadı Arda. Verdi şimdi Emre Kılınç. Emre Kılınç'tan Diego Costa. Costa verdi Hulk'un önüne. Hulk tek de vurdu, Mert çıkardı. Bugün Mert Başakşehir'i ayakta tutuyor resmen. Yani %100 gollük pozisyonları çıkartıyor. Marka kanka fazla gaza gelmez. Saracchi'den çok güzel müdahale. Hulk, Diego Costa. Costa çalımını attı, verdi Emre Kılınç. Emre pası Costa'ya geçmedi. Şimdi tekrar Costa. Abi ne yapıyorsun Costa, ben pasa bastım ya. Çok etkili oynadık abi. Çok etkili oynadık ama bir türlü o istediğimiz golü bulamadık. Yapacak bir şey yok. Hasan Ali. Hasan Ali orada Emre Kılınç yaptı müdahaleyi. Taç. Hadi beyler, hadi bak bir daha topu kapalım. En azından bir atak daha yapalım. Hasan Ali, Epureanu verdi Mahmut. Chadli, Dembaba. İnşallah kırmızı vermez. Oo tamam, bir şey vermemiş. Şikirtel uzun oynadı. Marcao vurdu kafayı ama bizden ileride kimse yok. Kaysara, Şikirtel, Hasan Ali, Crivelli. Aman sakın defansta hata yapmayın. Arda Turan uzun oynadı ve maalesef maç bitiyor. Deplasmanda ilk puan kaybımızı tadıyoruz. Başakşehir 1, Galatasaray 1. Yani çok fazla bastırdık. Hani çok bastırdık ama o istediğimiz golü bir türlü bulamadık. Evet bakalım röportajda neler diyeceğiz. Şimdi bir görelim. Hadi bakayım. Evet.
Seri devam edecek. Ezeli rakibimiz değil. Kilidi açan golü atmalıydık. La moraliniz düşmesin, kötü bir şey demedim ya. Tamam tamam, sıkıntı yok. Eyvallah reis, daha da sonra almayacağım. Şeye bakalım ya, onun adı. Dur. Adı Muhammed'di, nasıl yazılıyordu? Uyruk Mısır. Şuradan buluruz herhalde. Mısır. Lig. Dur. Pozisyon atak yapalım. Adı da şu muydu ya? Yok yok. Bu Mısır Ligi'nde oynuyordu abi. Bir saniye. Onu ben bulacağım. Şuradan bir Mısır'a gelelim. Evet. Şuradan Mısır diyelim. Ülke Mısır yok mu hocam? Danimarka, Belçika, Avusturya, İsviçre, İspanya, İngiltere. Yok herhalde, Mısır'ı eklememişler. Avusturya, Arjantin. Tamam. Hepsi diyelim. Adı abi ben forvet diye hatırlıyorum ama hepsi. Ben bir adına bakayım arkadaşlar. Şu muydu? Evet, Mustafa Muhammed. Şöyle şöyle yazılıyormuş arkadaşlar. Ha evet, bizim istediğimiz oyuncu bu. 22 yaşında Atletik Bilbao'ya mı gitmiş? Abi ya. Hangi ara gittin? Daha yeni gitmiş. Bunu kaptırmamamız lazımdı ya. Neyse bir inceleyelim abi, yapacak bir şey yok. Bunu biz kesin alabilirdik. Atletik Bilbao hemen kapmış oğlum. Hangi ara kaptınız? Yavaş. Evet, şöyle bakalım oyuncularımıza da teklif gelecek mi? Ne para harcanmış la? 640 milyon euro. 760 oldu. Kim alıyorsunuz la? Bak Kroos şeye gitmiş. Liverpool'a gitmiş. Özbayraklı için transfer teklifi lan ne oluyor? Dur, oyun bozuldu abi. Geri gelelim. Oyun bir kafayı yedi.
Ne oluyor lan? Bir saniye abi, o zaman şuradan yaparız. Transfer merkezi. Gelen teklifler 2.7 milyon euro güzel teklif. Eğer Şener gidersen bizim için iyi olur abicim. Yani fazla şeye gerek yok. Orada Lines Mines de var. Yani göndermediysek tabii, tam hatırlamıyorum ama. Ne oldu reis? Luyindama için da oğlum oyun niye bozuldu ya? Benim kolla ilgili bir durum yok. Luyindama'ya transfer teklifi gelmiş. Göndersek mi arkadaşlar Luyindama'yı? Bir saniye. Şuradan transferler, transfer merkezinden Luyindama 15 milyon euro. Görüşme yapalım. 15 milyon euro çünkü kötü para değil. Daha iyisini bulabiliriz. Yeni transfer ücreti 20 milyon isteyeceğim. Evet. Luyindama için bir 20'nizi alırım hocam. Oha. 20 milyonu kabul ettiler. Tamam abi, giderse sorun yok. Biz orada gençleri çok rahat oynatırız diye tahmin ediyorum. Hadi bakayım, Luyindama gitti mi? Luyindama satıldı. Abi burası niye bozuldu ya? Bak burada sorun yok. Şu bug'da kaldı herhalde. Evet. Heh, tamam düzeldi, o bug'da kalmış. 17 milyon euro eklendi. 27 milyon euro transfer bütçemiz oldu arkadaşlar. Bütçe diyelim. 32 milyon. Tamam bak şöyle 36 milyonumuz var. Biz önümüzdeki yıl kadromuzu baştan aşağı arkadaşlar herkesi gönderip baştan oyuncu alacağımız için hani şu an kalabilir o para, sorun yok. Önümüzdeki yıl bir 50 milyon falan harcarız herhalde. Evet. Bak ya. Tamam neyse aman. Oyunu kapatıp açınca o düzelir. Evet, antrenmanda geçelim. Bir dahaki maç kimle acaba? Evet, bunu da bir simüle edelim. Abi yapma şunu ya. Bak bu burada kalıyor ha. Tamam mesajı sil. Neyse aman. Şener için teklif mi var? Hocam gönderdik ya Şener'i. Transfer merkezi. Ya tamam abi git Şener. 2.8 milyon git abicim. Antrenman günü, bunu da bir simüle edelim.
Ne çok antrenman günü var ki. İlerle reis. Onyekuru'nun kondisyon iyi. Şu antrenmanlar otomatik simüle edemiyor muyuz acaba? Evet, maç da geliyor. Tamam. Şimdi Malatya maçı var arkadaşlar. Bence bu maçı atlayalım. Bölümü de bitirelim. Bence Donk mu oynasın burada? Yoksa Arajo mu oynasın? Bence şu Arajo'yu oynatabiliriz. Belhanda, Kahveci, Hulk. Hulk'u forvete atalım. Şöyle. Oraya Emre Kılınç alalım. Yedeklere de tamam, böyle iyi. Biz bu kadroyla bir deneyelim bakalım. Bu defanstaki oyuncu eğer gelişirse biz oynatırız onu. Hızlı simüle diyelim. Ve 2-0 kazanıyoruz. Kim atmış? Hulk ve Henry Onyekuru atmış arkadaşlar. Reis atmış. Evet, ileri diyelim. Yok, geç. Şunu da bir simüle edelim arkadaşlar. Ondan sonra artık bölümümüzü bitiririz. Evet, 7'de 7 mi yaptık? Yok. 7'de 6 yaptık. Bir tane de beraberliğimiz var. İleride reis. Evet. Artık öbür bölüm oynarız. Özbayraklı satıldı. Tamam. Şener de gitmiş. Çok iyi abi. Çok iyi. Bugünlük de videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.